Ay Kardeşler Oyundadan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Ay Kardeşler Oyunda serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ilk, ilk videom arkadaşlar biraz sorun oldu. Heyecandan hiç konuşamadım. Arkadaşlar bu bölümde konuşabildiğim kadar, yani o kadar çok değil yani. Dediğim yani konuşabilmeye çalışacağım. Arkadaşlar biraz donma olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Öbür bölümde olmaz inşallah böyle sorunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yün toplayacağım. Abim de yanında video çekiyor arkadaşlar. Kendi odasında. Arkadaşlar şimdi ben bir yünlerime bakayım. Bunlara göre arkadaşlar ben biraz gezeyim diyeceğim ama öleceğim, ben biliyorum. Ben yamum, ben ölürüm. Ben biliyorum, ölürüm. Arkadaşlar gelin hatta iddiaya girelim. Girmiyorum, şaka yaptım arkadaşlar. O kadar da çok ölen bir değilimdir ama madenlerde benden çok ölmüş olamazsınız. Bu yüzden arkadaşlar serinin devamını için like, like yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, en çok arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar, lütfen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köylü zombi. Ben biraz odun kıracağım arkadaşlar. Önemli olabilir. Çünkü arkadaşlar odun, yani hayatta da oyun şu an odun işemili pek yaramaz ama bazılarının için çok iyi işe yarar arkadaşlar. Odun bildiğimiz odun. Şimdi ben etrafı gezip arkadaşlar videomuzun kısa olması lazım. Yani o kadar da kısa değil de gene de uzun olsun diyorum. Arkadaşlar şu anda ben şu anda hayvan arıyorum ben ama çok hayvan olmuyor. Bu sıkıntıyla arkadaşlar şu an inek falan buldum ama arkadaşlar normal benim şansım hiç yoktur. Yok denince kadar arkadaşlar hiç yoktur.
Arkadaşlar şunu da öldüreyim. Konuma, konumuza gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi lütfen kanalımız gelişmemiştir arkadaşlar. Yeni kuruldu. Yani kanalı kurmamızın bir sebebi arkadaşlar biz kendimiz video çekmek istedik arkadaşlar. Çünkü kendimizi Türkiye'ye tanıtmak istedik. Hatta hayalim var benim arkadaşlar. Kendimizi dünyaya tanıtacağız. Ama hayal artık arkadaşlar. Gerçekleşir inşallah. Arkadaşlar. Şimdi şuradaki derileri alayım. Ben kendime şuradan bir kask yapayım. Kask yaptık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şirinlik olsun. Koydum arkadaşlar. O burada pişsin. Gene de arkadaşlar zırhımız olsun olmasın lazım oluyor. Yani ben madene gideceğim. Bu arada arkadaşlar neredeyse dört dakika olmuş. Ben arkadaşlar bekletmeden madene gideceğim. Arkadaşlar en son madene gittiğimiz gene dokuz bulduk. Arkadaşlar dokuz dememin sebebi çünkü arkadaşlar bunun gerçek adı Doğu, Doğu sonra M sonra G'sini bilirsiniz. Arkadaşlar bu yüzden arkadaşlar bunun adını demek de etini yemek de haram. Ben öyle biliyorum ama arkadaşlar siz farklı biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar isteğiniz ne isterseniz bizden onu söyleyin. Yani oyun isterseniz söyleyin. Yaparız. Gerçekten arkadaşlar siz abone olmayı unutmayın da siz bize yorumlarda ne isterseniz yazın. Yani arkadaşlar denemek istedim. Bize lütfen ama lütfen. Bir dakika ben günleri bakayım. Şuradan yatak yapalım arkadaşlar. Yaptım. Evet arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde arkadaşlar lütfen ama lütfen beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bu videoya beş on like gelirse çok çok sevinirim arkadaşlar. Diğer seri yani ikinci videomuz gelir arkadaşlar. İkinci videomuzda arkadaşlar tahminim madende demir bulmak ve ölmemek arkadaşlar. Şu kaskı da çıkarayım. Önemli falan olur arkadaşlar. Savaşa falan gideriz. Evet arkadaşlar dediğim gibi like atmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hastalıkta, sağlıkta kendinize iyi bakın. Bay bay.